Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. İspanyol mimarlık ofisi Rodrigo Nuñez Arquitectos tarafından tasarlanan House in the Forest León'da yer alıyor. İnsanın doğayla bağlantısını merkeze alarak tasarlanan bu yapıda amaç bireyleri şehir hayatının koşturmacasından uzaklaştırmak olmuş. Bu yüzden banliyö ortamı korunmuş. Yatay bir düzenleme yayılan bu yapıda dışarıdan bakıldığında dikkat çeken ilk şey yüksek kiremit duvarları oluyor. Bu sayede mahremiyet de korunuyor. Ormanın kalbinde konumlanan bu yapı ismini de zaten buradan alıyor. Avusturyalı mimarlık ofisi Juri Troy Architects tarafından tasarlanan Straw Flea House, Murstetten'de yer alıyor. Asimetrik görünümüyle dikkat çeken bu yapıda hareketli ahşap dış kaplama tercih edilmiş. Bu sayede yapı dışarıdan bakıldığında daha dinamik bir görünüme kavuşmuş. İç mekanda tercih edilen sade renklerle de kullanılan materyaller arasında bir denge yakalanmış. Straw Flea House misafirlerini beklemeye işte böyle koyulmuş. Brezilyalı mimarlık ofisi Atelier Marko Brajovic tarafından tasarlanan Agüé House, Paraty'de yer alıyor. Ormanın tam ortasına konumlanan bu yapıda doğanın bir parçası olması hedeflenmiş. Öyle ki ev dışarıdan bakıldığında kamufle olmuş gözüküyor. Evin üçgen modül yapısı işlenmiş ve boyanmış okaliptüsten yapılırken zemin ve duvarlarda da ahşap tercih edilmiş. Bambudan yapılan kaplamalarla birlikte ev adeta canlı bir yapıya dönüşmüş. Sürdürülebilirliği merkeze alan bu yapıda amaç karbon ayak izini de azaltmak olmuş. Portekizli mimarlık ofisi Filipe Pina tarafından tasarlanan House in Arco Portekiz'de yer alıyor. Uzun soğuk kışların ve kısa sıcak yazların yaşandığı bir bölgede farklı inşaat yöntemleriyle farklı yaşam biçimlerini birbirine bağlayan tatil evi bir tatil evi olarak tasarlanmış. Binanın tarihi ve aile mirasını korumak amacıyla her iki mevsimde de konfor sağlamayı amaçlayan bu yapıda beton ve çam ağacı gibi zıt unsurların eklenmesiyle orijinal malzeme ve teknikler korunmuş. Bu sayede orijinaline bağlı kalınarak restore edilmiş. Taş yapısıyla da ilgileri üzerine çekmeyi başarmış. İspanyol mimarlık ofisi Nora Studio tarafından tasarlanan Vents House, La Pobla'da yer alıyor. Bölgenin geleneksel mimari malzemeleriyle tasarlanan bu yapıda doğal malzemeler kullanılarak çevreyle uyumlu hale getirilmiş. Bölgedeki yükseklik ve tipografiye uygun olarak bu uyum da desteklenmiş. Dışarıdan bakıldığında gizliliğe önem veren görünümüyle dikkat çeken evde krem tonları da öne çıkartılmış. Bu da sıcak bir atmosferin yakalanmasına yol açmış. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.